Minişler gemi saatinde iyi seyirler. Gemi limana yaklaşmak üzere. Çok heyecanlıyım ben de. Gemiyi göremiyorum ama ben. Şurada bak bak. Nasıl göremiyorsun ya? Ben sabırsızlanıyorum. Geminin içinde parti varmış, annem bana öyle söyledi. Gerçekten mi? Cıptıs cıptıs parti, cıptıs cıptıs parti. Aa seni nasıl şimdi duyacak? Yuhuu. Dikkat dikkat. Kaptanınız konuşuyor. Lütfen çocuklarınıza dikkat edin. Göz kulak olunuz. Dikkat ediniz. Siz de dikkat ediniz. I R I tomato V I C I R E G I three I R Ben buna İngilizce öğreteyim. Bu ne diyor? Anlamam ki ben de İngilizceden. Alt tarafı sallarım. Ben biliyorum, ben biliyorum, ben biliyorum, ben biliyorum, ben biliyorum, ben biliyorum. Ne dedi o zaman? Kendi salladı. Ya böyle bir adam görmedim ben ya. Aynen. Ama seviyorum. Evime hoş geldiniz. Ne evi? Senin evin değil. Burası bir gemi. Gemi vız vız vız. O arı vız vız vız. Gemi vız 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 değil. Senin ya. Gemi vız vız vız. O zaman ben de gemiyim. Tamam. Gemi vız vız vız. Gemi vız vız vız. Kızım güneş kremini sür bakayım. Tamam anneciğim. Sürdüm anne. Çocukların içinde çok iyi olmadı mı gelmemiz? Aynen aynen çok iyi oldu. Tim çok iyi oldu. Evde de sıkılıyorlardı. Aynen. Ne ettik de geldik ya. Aynen aynen. Şuradaki kim acaba? Merhabalar efendim. Burası cennet gibidir. Yani burası çok güzel. Yemeklerini siz de bakın. Yunuslar bile var. Cici cici. Biz de şu anda balık tutmak meşgulüz. Lütfen bizi rahatsız etmeyin, tamam mı? Siz kendinize dikkat edin. Kaptana uyun. Başka bir şey yapmayın. Merhaba balıkçı amca. Şimdi ben kaydırakta kayacağım.
Sen de biraz konuşsana, tamam. Merhaba balıkçı amca. Vallahi gözlüğümü çıkarttığım zaman seni göremem de. Gözlüğümü çıkartmıyorum o yüzden seni görmek için balıkçı amca. Merhaba. Aman ha çocuklar. Dikkat edin kendinize. İyi tatiller. Ben kaptanınız Tospik. Sancak tarafından Yunus sürüsü geçiyor. İsterseniz bakınız. Hey, Yunus sürüsüne bakın ne güzel. Ya kameram şuradaydı. Onları çekmem gerekiyor. Baksana şunlara ne güzeller. Aynen aynen, hem de çok akıllılar. Bence de. Bizim bir tanıdığımız hep şeyden bahsediyordu, Yunuslardan. Yunuslar neler neler yapıyormuş biliyor musun? Adamların dediklerini yapıyorlarmış. Gerçekten mi? Evet. Wow. Bence çok iyi. Anne baksana şunlara ne güzel hareket yapıyorlar. Aynı bize gösterin. Dı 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 dı. Bir de şarkı söyleseler tam oldu. Kızım Yunuslar şarkı söylemez. Söyler ya anne, düğmeleri var onun. Düğmesine basıyorsun, din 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 şarkı söylüyor. Çocuğum düğmesi yok, düğmesi. Var anne, sen bilmiyorsun. Var çocuğum, yok. Allah kaçtırdım. Var dedin var dedin, maalesef varmış. Yok kızım yok. Allah Allah ya. Bir de onu yaslanıyorum. Hey millet, nasıl geçiyor? İyi mi? Eğleniyor musunuz? Hüseyin amca ne ettin de getirdin bizi ya? Deniz havası çok iyi geldi. Vallahi da çok iyi gitti. Gerçekten. Gel biraz sohbet edelim. Ya çocukları iyi getirdik ya. Şimdi biz de kafa dinleriz. Yunuslarını izleriz. Oh nasıl da kafa. Ben çocuklar yine anne diye bağıracaklar. Anne! Hadi arkadaşlar sırayla kayalım. Ben kaymayacağım. Ben korkuyorum yüksekten ve çok yüksek. Korkma. Hadi gelin sırayla kayalım. Ben hadi ben kayıyorum. Oo. Ben de. Ama burası Çok yüksek. Nasıl kayıyorsunuz? Ay, çok eğlenceliymiş. Yine kayacağım. Hadi şimdi sörf tahtasına binelim. <laughs> Çok eğlenceli bu. <laughs> Çok eğlenceli. <laughs> Çok eğlenceli bu. Vallahi ben böyle bir şey görmedim. Çok sallandırıyor. <laughs> Ay, ben ben bir daha buraya gelmek istiyorum. Bak, hatırlıyor musun sen benim hikayemi? Ne hikayesi? Ben diyorum ki ben başka bir şey, sen başka bir şey. Neyse sen söyle devam et. Arkadaşlar çok eğleniyoruz. Yuhuu! La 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 la. Çok iyi. İşte çok güzel. Woohoo! Dedem bağırıyorsun, düdük çalmayı bilmiyorsun daha. Bana ne? Çalarım ben. Çalarsın çalarsın. Hı, hı. Küsmek olmaz. Tamam. Oo. Ya kameranı çeksen. Yok çekemem. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın küçücük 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 sallanıyor. Arkadaşlar inşallah başınız dönmemiştir. Çek çek sen çek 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 çek. Çocuklar fazla yaramazlık yapmayın. Bakın yaramazlık yaparsanız kaptan kızar bizi, atar bizi buradan. Evet babanız haklı. Sakın yaramazlık yapmayın. Eğlenin ama yaramazlık yapmayın lütfen. Eğlenmemize bakıyoruz siz merak etmeyin anneciğim. Yaramazlık yok. İkiniz de konuştuk abla bence de. Kaploş hadi gel. Neden bize dönmüyorsun? Ay, başım döndü ve arkama dönüyor bu, bu şey. Bu kendisi dönmüyor mu? Ay. Neden siz bana bakmıyorsunuz? Niye eğlenmiş? Çünkü bu dönmüyor. Arkadaşlar bu dönmüyor. Ne yapacağız?
Ah Hüseyin. Bak şuradan bir kahve alıp gidelim. Hem maçla ilgili konuşuruz. Tamam abicim, amcacım, neyse artık. Bence, bence artık pikniğe gitmeliyiz. Baksana hep virüs yüzünden hiç kimse yok. Sen neden demiyorsun bir şeyler ha? Ay gerçekten de öyle. Maçlar bitmeseydi ya. Dikkat dikkat. Ben kaptanınız Tosbik. Bir saat sonra gemimiz kalkacak. Lütfen ve lütfen eşyalarınızı çabukça toplayınız. E S R I S S L O K O S O I V N W A S R. Evet çocuklar, bugünkü bugünkü gemi tatilimiz bitti. Antalya'ya ulaştık. Durun bir dakika durun, hemen sayfa alayım. Selfie. Bir daha. Tamam oldu. Şimdi bir daha. Şimdi video çekeyim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Burası ne güzeldi işte. Falan filan. Yarın belki pikniğe gideriz. Yarın sizinle yemek yiyeceğiz. Biliyor musunuz? Ay çok heyecanlıyım. Hoşça kal İstanbul. Yine görüşeceğiz. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bye bye.